Ve İngiltere'nin Rusya'ya karşı yaptırımları yarın açıklayabileceği öne sürülüyor. Londra merkezli yorumlar, medyanın iddiaları bu yönde. Amerika Birleşik Devletleri yönetimi şu anda Beyaz Ev'de toplantı halinde ve Joe Biden, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden, Fransa Cumhurbaşkanı Macron ve Almanya Şansölyesi Scholz'la telefon görüşmeleri gerçekleştirdi. Ukrayna lideri Zelenski ile de 35 dakika sürdüğü kaydedilen bir görüşme yaptı. Az önce geride bıraktığımız saat diliminde 55 dakika süren konuşmasında Rusya lideri Vladimir Putin uluslararası topluma dedi ki Donetsk ve Luhansk'ın bağımsızlığını tanıyoruz. Boğazımıza bıçak dayanmış durumda. Rusya'ya karşı tehdit artıyor. Ukrayna'da atılan adımlar bizi kuşatma amaçlıdır. Sorunların diplomatik olarak çözülmesi gerekiyor vurgusunu da yaptı. Ama her şartta yaptırımları uygulayacaklar. Bahane arıyorlar bize karşı. Donbas'ta gereken adımlar atılmadı, ölümler durmuyor dedi. Ve askeri yol dışında bir seçenek yok ifadesini kullandı. Rusfobik bir batıyla Amerika Birleşik Devletleri kuşatmasıyla karşı karşıyayız dedi. Donbas tarihsel olarak Rusya'nın bir parçasıdır diye ekledi ve Donetsk ve Lugansk Halk Cumhuriyetlerinin bağımsızlığını tanıma kararı aldığını duyurdu. Gece bakışında ayrıntılı olarak bu kararın analizini ve açıklamaları ekranlarınıza getirdik. Getirmeye devam edeceğiz.